Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT Genel Müdürlüğü Alanya ekipleri, Alanya'nın Oba Mahallesi'nin Çarşamba Mevkii'ndeki en önemli sorunlarından biri olan kanalizasyon sorununu çözmek için düğmeye bastı. Alaaddin Keykubat Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nin kuzeyinde kalan Çarşamba Mevkii, son yıllarda konut ve ticari yapılaşmanın en çok olduğu bölgelerden biri. Yoğun yapılaşmayla birlikte meydana gelen altyapı sorunlarının başındaysa kanalizasyon geliyor. Asat Genel Müdürlüğü bölgenin kanalizasyon sorununu kökten çözmek için çalışmalarına başladı. Bölgede ilk etapta 370 metre uzunluğunda hat öşenecek. 300 milimetrelik boruların imal edildiği hattın kısa sürede tamamlanması bekleniyor. Diğer yandan Çarşamba Mevkii'nin kanalizasyon sorununu kökten çözecek, karayolundan geçecek hattın yapım çalışmasının başlatılabilmesi için karayollarıyla yazışmalar devam ediyor. Gerekli izinlerin alınmasıyla birlikte bölgeye yaklaşık 2 kilometrelik hat daha yapılacak. Asat'ın altyapı çalışmalarını tamamlaması ı ile birlikte diğer altyapı çalışmaları tamamlanan yol Alanya Belediyesi tarafından asfaltlanacak.